Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın otuzuncu haftasında Monchengladbach Augsburg'la oynayacak. Monchengladbach şu an ligde yedinci sırada bulunuyor. Avrupa Kupası için hala iddialı konumda. Ee, geçen hafta Stuttgart karşısında e, iyi bir oyun sergileyemedi. Kısır bir maç e, geçti gol anlamında. iki sıfır mağlubiyetle sonuçlandı. E, Monchengladbach hani savunma düzelttikten sonra bir yükselişe geçti aslında. E, Augsburg ise ligde son sıralarda bulmasına rağmen e, iyi bir e, çıkış yakaladı diyebiliriz. Şu an düşme hattından kurtulma şansını e, yakaladı. Öyle bir şansı var. E, onlar da gol sorununu çözerek e, biraz bu konuma geldi. E, şimdi bu hafta maç ne olur derseniz ben Mönchengladbach'ın kendi sahasında olmasını bir adım önde görüyorum. E, kazanmasını beklediğim bir maç Mönchengladbach'ın. E, kadro kalitesiyle ön planda e, geliyor bana. O yüzden de sizlere benim önerim maç sonucu bir olacak.